Merhabalar, ben Destek Office Teknoloji'den Muharrem. Bu videomuzda yeni Mac Mini'nin özelliklerini anlatacağız. Bu tip videolarımızın devamı için videomuza like atarak destek verebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Teknoloji devi Apple, geçtiğimiz aylarda M bir çipi ile güncellediği Mac Mini'yi büyük yeniliklerle güncellemesi muhtemel. Yenilikler ise daha şimdiden ortaya çıkmış durumda. Geçtiğimiz Kasım ayında gerçekleştirdiği etkinlikle ilk Apple Silicon çipine sahip Mac modellerini tanıtan Apple, önümüzdeki aylarda yeni bir Mac Mini ile kullanıcının karşısına çıkıyor. Daha da güçlendirilmiş bir biçimde karşımıza çıkması beklenen yeni modelin birçok farklı yeniliği de beraberinde getireceği sızdırılan bilgiler arasında. Apple analisti Mark Guzman yeniliklerle ilgili ilk raporları da paylaştı. İşte yeni Mac Mini'nin tüm detayları. Bu yıl tanıtılacak Mac modellerine güç vermesi beklenen M bir X çipine sahip olması muhtemel olan yeni Mac Mini farklı bir tasarım ile kullanıcının karşısına çıkabilir. Yeni bir materyalin ana bileşen olması beklenen bilgisayar bu materyal ile birlikte parlak bir yüzey yapısına sahip olabilir. Bu materyalin iPhone on iki Pro modellerinin kenarlarında kullanılan materyal ile aynı olması muhtemel. Tüm bunların haricinde modelin yeni bir bağlantı noktalarına sahip olması da ortaya çıkan iddialar arasında. Bu yeni Mac Mini'nin daha çok profesyonellere hitap edeceği düşünüldüğünden bu bağlantı noktalarından biri de U S B C olabilir. U S B C girişine ek olarak H D M I, Ethernet ve iki farklı U S B A klasik bağlantı noktaları da yeni Mac Mini'nin arka tarafında yerini alacak. Aynı zamanda Mini'ye M bir X çipinin verileceği güçle birlikte sunucu olarak dahi kullanılabilecek. Bu modelin satışının başlaması ile inceleme ve performans videolarını sizlerle paylaşmayı umuyoruz. Bu tip videoların devamı için kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek de bulunabilirsiniz. Ben Destek Office Teknoloji'den Muharrem. Sağlıklı günler dilerim.